Kökümüz çok derinde ama ufkumuz çok ileride diyoruz. Kökümüzü ortaya koyan Ziraat ve Veteriner Fakültesi ama ufkumuzu ileriye e, taşıyan da e, içinde bulunduğumuz işte bir tanesi Agrigenomics e, projesi olmak üzere bu nevi e, projeler gerçekten biz bununla çok önemli bir ivme yakalayacağımızı e, düşünüyorum. Ülkemizin geleceğine atılan her adım çok kıymetli. Geleceğin temellerine döşenen her taş sağlam yarınlar için çok özeldir. Bu bağlamda Türk Hızlandırıcı ve Işınım Laboratuvarı'nın kurucu üniversitesi olarak bugün elektron hızlandırıcımızı devreye alma törenimizde sizlerle bir araya gelmenin huzurunu ve gururunu yaşıyoruz. Türkiye önemli bir Avrupa ülkesi. Bugün Almanya'da beş milyon civarında vatandaşımız, Fransa'da üç milyon civarında, Hollanda, Belçika'yı da kattığınız zaman İngiltere'yi ve diğer Avrupa ülkelerini kattığınız zaman e, Türkiye'nin on beş milyon civarında bir vatandaşının Avrupa'da yaşadığını biliyoruz. Bu çok önemli bir güç ve e, artık orada yaşayanlar hem bürokraside hem ticarette hem politikada hem etkin e, konumlarda rol alıyorlar. Yapılan hiçbir güzel iş boşa gitmiyor. Her bir dua mutlaka yerini buluyor. İşte doksan altıda yapılan dua, işte kırk dört günlük savaş sonucunda yirmi yedi yıl sonra Şuşa'nın özgürlüğüyle sonuçlandı. Hocalı'nın özgürlüğüyle sonuçlandı. İnşallah Türkiye ve Azerbaycan tıpkı bu Haydar Bey'in diktiği minnacık ağacın kocaman devasa ağaç olduğu gibi büyüyor. Biz birliğimizi, beraberliğimizi korudukça, liderlerimizi hayır hasenatla andıkça, onların hatıralarını yaşattıkça ülkelerimiz inşallah büyüyecek, milletlerimiz inşallah daha güçlü, daha müreffeh olacak.
iki bin on dörtten sonra Ankara Üniversitesi'nin CERN'le ilişkisi başladı. iki bin on yedide ilk projemizi yaptık ve sonra da ilişkilerimizi bir hayli ileri noktaya götürdük.
altmış sekiz farklı ülkenin katıldığı, üç yüz yetmiş bir takımın katıldığı e, yarışmada ilk onluk kısa listeye girdik. Arkada görmüş olduğunuz e, CERN laboratuvarı tarafından bu teleskoba layık görüldük. Bizim amacımız bu tarz yarışmaları hem ülkemize duyurmak, hem okulumuzdan başlayarak e, yeni bir kuşak oluşturmak, yeni bir nesil oluşturmak ve bu doğrultuda da e, ülkemizi bu konuda da bir marka değerini arttırmak.
Bütün dünya Gazze için ayaklanmış durumda. Çünkü orada bir insanlık dramı yaşanıyor. Gerçekten yedi Ekim'de başlayan vahşet bugün bütün hızıyla devam ediyor. Hala oradan ayrılmak isteyen insanların ayrılmasına mani olmak, onların ekmeksiz, susuz ve şimdi tabii havalar ısındı ama soğuk kış şartlarında hakikaten korumasız bir şekilde çoluk çocuk, yaşlı, ihtiyar ve hasta, sağlam demeden gerçekten bir vahşete tabi tutulduğunu görüyoruz. Biz de Ankara Üniversitesi olarak Filistin için daima kendimizi müteyakkız tutuyoruz, daima diri tutuyoruz. Çünkü orada insanız, insanlığımızı unutmadan onların hep yanında olmamızı istiyoruz ve olduğumuzu hissettirmek istiyoruz.